Anne bak ben de temizlik yapıyorum.
Aferin oğluşuma. Ama ileride karına sakın yapma. Yüz bulur hizmet etmez sana.
Pervin, senin yiyeceğin yemekler buzdolabında üst tarafta. Geçen sefer gibi karıştırma her yanı. Anladın mı? Üst rafta.
Gül Hanım, vallahi billahi ben bir şey yemedim.
Yalan söyleme. Beş dilim cheesecake vardı. Birine ne oldu?
Ekmek arsızı oğlun yemiştir. Mis gibi de kokuyor. Kim bilir ne kadar pahalıdır bunlar.
Pervin, Vedat kahve istiyor.
Geldim.
Neyi bekliyoruz hala ya?
Çetin yastık alıyor yolculukta boynum ağrımasın diye. Ay canım benim, hep böyle düşünür beni biliyor musun?
Ya değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Abla, hadi biz başka şekilde yolumuza devam edelim. Hadi.
Siz gelecek hafta da gidecek misiniz şu çiftliğe?
Hayır. Çetin gelecek hafta şantiyede olacak ama sana ne? Niye sorup duruyorsun bunları?
Abi her hafta başka kızla gidiyor çiftliğe demek. Böyle sırayla idare ediyor. İyiymiş ha.
Ya sen ne anlatıp duruyorsun ya? Ha?
Kızım bu herif aldatıyor seni. Az önce içeride Aylin diye biriyle canımlı cicimli konuşuyordu. Gelecek hafta da onu götürecekmiş çiftliğe.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi bizde yalan olmaz. Ama sen inanmıyorsan telefonuna bak son aramalarına.
Sen ne karışıyorsun ya?
Sus be.
Al hayatım. Hazır mıyız?
Hazırız tabii.
Hı hı. Tamam işte söyledim ya. Tamam kardeşim. O senedi işleme koy sen. Heh, beni de haberdar edin ha. Hadi selametle hadi.
Buyurun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Pervin, hadi çabuk ol. Daha camları sileceksin.
Aldırma sen ona. Bana da hep bağırır. Ah vaktiyle senin kadar sessiz ve hamarat bir kadınla evlenseydim keşke. Ah.
Anne ben acıktım.
Oğluşum daha yemek vakti değil. Al bunu idare et.
Fırtına öncesi sessizlik bu.
Sen ne karışıyorsun ya?
Aman bırak yesinler birbirlerini.
Ali?
Hastanedeyim. Berkant'ın durumu iyi. Ama polis ablanı bekliyor ifadesini almak için.
Tamam Ali, sağ ol.
S- siz neredesiniz? O, o müzik sesi ne? Mine! Kap kapama şunu!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor canım.
Telefonu versene.
Şarjım bitti hayatım.
Evet, şarjım bitti.
Tamam, numarayı söyle ararım.
Ya sen ver, ben kendim arayabilirim.
Allah Allah, söylesene kızım numarayı.
Çetin şu telefonunu ver dedim sana.
Ne oluyor ya? Sakin ol. Söyle numarayı arayayım.
Sen ver şunu be.
Verir misin şunu? Ne yapıyorsun ya?
Ya kes.
Canım ölmeyelim mümkünse.
Bakalım kimleri aramışsın.
Bakalım kimleri aramışım.
Ayhan'ı aramışsın.
Ayhan'ı aramışım. Evet. Usta, şantiyede usta. Oldu mu?
Aylin'i Ayhan yapmış, açık göze bak.
Tamam. O zaman arayalım bakalım şu ustayı.
Ne yap? Ne yapıyorsun ya? Ya niye arıyorsun adamı? Versene şu telefonu.
Efendim aşkım. Kızım sen kimsin? Kimsin sen? Çetin benim nişanlım, anladın mı?
Ya ne yapıyorsun be?
Allah seni kahretsin! Sen aldatıyor musun?
Kızım manyak mısın sen? Bırakır mısın direksiyonu?
Dur arabayı be, manyak mısın? Çek şunu kenara!
Ne yapıyorsun? Ya bırak bırakır mısın şunu?
Lan cezası! Kahretsin seni! Dursana şu arabayı, manyak mısın ya? Çek şunu kenara!
Ne yapıyorsun kızım saçma? Ya, ya bırakır mısın direksiyonu?
Lan cezası! Dur arabayı be, manyak mısın? Senin var ya, Allah belanı versin senin! Aşağılık herif!
Aldatıyorum kızım seni, tamam mı? Karım mısın sen? Ha, karım mısın?
Allah seni kahretsin!
Hatta şimdi terk ediyorum, oldu mu?
Olaya bak ha. Dur ben şunları videoya çekeyim. İnternete koyarız kız.
Abla manyak ikisi de, Allah aşkına bırak gidelim ya.
Ay sus be.
Ya sen kendini ne sanıyorsun be? Zenginim diye öyle canın her istediğini yapabileceğini mi sanıyorsun? Sen beni öyle kullanıp atamazsın, tamam mı?
Ya kızım tamam, takıldık, eğlendik, bitti. Ne yapayım daha, daha ne yapayım? Yüzüne mi söyleyeyim?
Ya, ya Çetin biz nişanlandık ya.
Ne?
Sen benim nişanlımsın.
Ya sen bunu nereden çıkartıyorsun? Ben sana yüzük mü taktım, söz mü verdim, evlenme mi teklif ettim? Kendi kendine triplere giriyorsun. Psikopat mısın kızım sen?
Çetin seni Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Aşağılık herif.
Kız düştü aşağıya. Bakma sen ablacığım. Bakma.
Ne oldu ya? Ne, ne oldu şimdi? Öldü mü yani?
Ölmüştür herhalde geri zekalı. Aa, bir de karısı evdeyken asıldı öyle mi?
Ya.
Ah. Aman diyeyim bacım sen bir daha gitme o eve. Kapı arkasında sıkıştırır neyin?
Oha! O kadarına da cesaret edemez artık. Git bir iple yapayım Fatma. Salim o kadar boğaza tek başına bakabilecek mi? Ah ah. Çok çıktı böyleleri benim karşıma. Bir hareketimle karıyı boşar beni alır ama ben pas vermiyorum.
Aa, olur mu canım, evli barklı kadınsın.
Ay misal dedik. Sen de bu yaptın.
Tövbe.
Aa. Hayırdır inşallah. Polis. Hayırdır inşallah.
Asiye Alsancak evde mi?
Yok.
Nerede kendisi? Hakkında şikayet var.
Kuaför Nagihan mı şikayet etti?
Hayır. Berkant Özdener şikayetçi.
Bakkalın oğlu Berkant. Mevzu neymiş?
Selen!
Ölmüş mü?
Bu ne lan? Tanınmaz halde. Ölmüş tabii, yüzü paramparça olmuş.
Yapma ya! Ya!
Katil! Deli manyak! Allah belanı versin senin. Niye bıçakladın lan çocuğu? Polis her yerde seni arıyor.
Ya ne yapacağım?
Sakın gelme buraya, sokmam seni eve. Git nereye gidersen git. Allah canımı alsın almam. Hapishanelerde çürü.
Bittim ben ya, bittim.
Sürüm sürüm sürün inşallah.
Ne yapacağım ben? Of! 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 Allah beni kahretsin. Bittim ben ya. Ben bittim ya, bayağı bittim ya. Ne yapacağım ben?
Bana bak. Bu olay ortaya çıkarsa ne olacağını biliyorsun değil mi? En az yirmi yıl yersin. Ailenin parası da kurtarmaz seni.
Çekil ya.
Nereye kaçıyorsun oğlum? Ben her şeyi kaydettim.
Ya sen kendini ne sanıyorsun be?
Ne yaptın?
Sevgililer kavga ediyor diye yani. Eğlencesine. Vallahi ben bile düşünmedim kızı öldüreceğini ha.
Ver şu telefonu.
Yürü lan.
Oh, sakin, tamam sakin. Sakin.
Abla.
Ya görmediniz mi ya? Kaza oldu. Ben bir şey yapmadım. Bilerek yapmadım. Görmediniz mi ya?
Tabii canım kazayla oldu. Gördüğümüz manzara da öyle diyor zaten. Hayvan gibi ittin lan kızı aşağıya.
Ya ne alakası var ya?
Şimdi beni iyi dinle. Sen beni saklayacaksın, ben de seni. Ölen benim. Asiye yani. Her şey üst üste geldi. Dayanamadı, intihar etti. Allah rahmet eylesin. Atarlı giderliydi ama iyi kızdı. Bundan sonra o Asiye, ben de Selen'im. Anladın mı beni?
Evet.
Aferin. Akıllı ol böyle. Yürüyün lan.
Abla. Sen ne diyorsun ya?
Mine, başka çarem yok. Berkant beni şikayet etmiş, polis peşimde. Ya yakalarlarsa beni içeri tıkarlar.
Ya ben senin için nasıl özür dilerim abla, saçmalama ya.
Diyeceksin ablacığım, diyeceksin. Otostop çekmiştik, arabadan fırladı bir anda attı kendini aşağı diyeceksin. Tamam mı?
Abla yapmayalım abla lütfen. Abla ne olursun bak yapmayalım lütfen diyorum sana. Abla.
Gördün kızın halini, paramparça olmuş. Tanınmayacak halde. Kimse anlamayacak. Kimse peşime düşmeyecek. Herkes beni öldüm sanacak. Babamlar da böyle bilecek, tamam mı ablacığım? Bu heriften para alacağım. Sonra basıp gideceğim buralardan. Kendime yeni bir hayat kuracağım. Belki bebeğimi bile doğururum. Büyütürüm onu. Mutlu bir hayatım olur. Sakın yanlış bir şey söyleme. Yoksa mahvolurum. Seni seviyorum. Seni de Ayşe'yi de çok seviyorum.
Hanımefendi neden cevap vermiyorsunuz? Aşağıdaki ceset kimin?
Asiye Alsancak yazıyor kimlikte.
Akrabanız mı?
Ablamdı.
Ablanız.
Layloncu geldi.
Salim! Salim! Ben sana dedim, bu kızlar başımıza iş açacak dedim. Psikopat gitmiş adam bıçaklamış.
Ne? Ne diyorsun sen Pervin?
Bakkalın oğlu Berkant var ya, onu deşmiş. Polis her yerde Asiye'yi arıyor.
Benim kızım niye böyle bir şey yapsın ki?
Bilmem artık. Elin herifiyle arasında ne varsa. Bak, korkudan Mine'yi arattırıyor. Söyle bir daha gelmesinler. Polis falan istemem evimde. Huzurumu bozmasınlar.
Allah cezanızı versin. Ulan ne yaptınız gene siz?
Beyefendi ben polis memuru Timur. Asiye Alsancak'ın babası mısınız?
Evet benim amirim.
Şimdi olay mahallindeyiz. Kızınız intihar etmiş. Başınız sağ olsun.
Salim! Salim iyi misin? Kimdi o telefondaki söylesene. Salim! Salim neyin var?
Kızım. Kızım.
Salim! Ne oldu cevap versene.
Doğum yeri İstanbul. Kütüğü Ankara'daymış. Ana adı Nedret. Anası babası arar şimdi bu kızı. Yazık ya. Öldüğünü de bilmeyecekler.
Ah canım, vicdan mı yaptın şimdi?
Ben ne vicdan yapacağım be? Ben mi attım kızı uçurumdan aşağı?
Ya.
Bana bak, birileri peşine düşer mi bu kızın?
Bilmiyorum, annesi ölmüştü. Babası da yoktu galiba. Anneannesi de varmış ama görüşmüyor muymuş neymiş bilmiyorum.
İyiymiş. Hadi be!
Ya tamam. Al. Ver şu telefonu. Görüntüyü sileceğim, ver.
Kaç para var orada?
bin beş yüz ver hadi.
bin beş yüz etmez, elli istiyorum.
Ne? elli mi?
elli diyorum elli. Yeni Türk lirasına göre elli bin yani. Aldın mı kafan yoksa yazıp mı vereyim?
A T M'den çekemem ben şimdi o kadar para. Ya bankaya da yetişemeyiz. Kapanmak üzere.
Emlak kralı dedenden iste o zaman.
Dedem hayatta vermez o parayı. Tamam bekleyelim, bankalar açılsın, yarın veririm.
Aptal mı var lan senin karşında? Yarın verecekmiş. Hadi diyelim yurt dışına kaçtın, sonra ara Çetin Bey'i bul. Yok öyle bir şey. Yarına kadar buradayız. Hiçbir yere bırakmıyorum seni. Çeker bankadan verirsin yarın.
Of! Yürü hadi, dayımdan isteyeceğim. Yürü.
Aferin. Akıllı ol böyle.
Dayıcım. Dayıcım konuşmamız lazım.
Acelem var, evde konuşuruz.
E, acil ama.
Dayıcığım hastaneye gidiyorum. Şantiyede kaza olmuş. İşçilerden birinin durumu ağır.
E, ama benimki önemli.
Ne?
E, şey, bana para lazım.
Bu mu önemli Çetin? Orada adamın biri ekmek parası için canıyla uğraşıyor. Sen? Sen kim bilir hangi züppelik peşindesin.
Ya yok yani züppelik gibi değil de.
Anlamıyorsun değil mi aradaki farkı Çetin? Anlamıyorsun. Gerçi kabahat sende değil. Kabahat sana empati duygusunu aşılayamayan bizde.
Yok empati gibi değil de.
E, tamam Çetin, tamam. Akşam evde konuşuruz, ne gerekirse veririm, olur mu?
Sağ ol. Çok sağ ol. Dayım da vermedi.
Kimsecikler sevmiyor muymuş bu çocuğu? Ah, canım ya. Oğlum senin de hiç kredin yokmuş. Üç kuruş parayı toplayamadın. E, ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum. Dedemin kasasından çalacağım.
İyi.
Sonunda hırsız da oldum ya.
Ulan cinayet işledin sen. Hırsızlık mı ağrına gitti?
Kazaydı o be, kazaydı.
Ya yürü git hadi be.
Lan nereden çattık ya?
Ya usta durum nasıl?
Ameliyata aldılar beyim, bekliyoruz.
Ya neden baret takmıyorsunuz usta? Ben size bunun için özel eğitim aldırmadım mı?
İhmal etmiş beyim.
Ailesine haber verdin mi?
Sizi bekledim.
Hadi ara hemen hadi. Ara ara çabuk.
Mine Hanım tekrar ediyorum. Otostop yaptınız, sonra arabadan indiniz. Ablanız kendisini uçurumdan aşağı attı. Başka bir gören oldu mu?
Yok, olmadı.
Peki biraz burada bekleyin.
İyi misiniz?
Çok korkunç şeyler oldu. Çok korkunç. Birazcık umudumuz olsaydı. Küçücük bir umut. Bunlar başımıza gelmezdi. Niye sıkıştırdı hayat bizi bu kadar? Niye?
Cevabını bilebilsek.
Ablam gitti. O yok artık. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı? O kadar karışık ki her şey.
Ne denir bilmem ki. Zor bir durum. Başınız sağ olsun.
Asiye.
Babam, babam.
Asiye.
Ben, ben, ben babama nasıl söyleyeceğim? Ablam öldü nasıl derim ben babama?
Şimdi isterseniz ben izah etmeye çalışayım ama.
Yok yok. Ben söyleyeyim.
Asiye. Asiye. Asiye yavrum. Niye? Niye kızım yavrum? Yavrum. Niye ablanı da getirmedin kızım? Neden bana baban gel ablamı kurtar demedin? Niye canına kıydın benim yavrum? Niye? Niye? Niye?
Ay yavrum, yavrum. Kınalı kuzum. Gelinlik giyeceğine seni kefenlerimizi sereceğiz. Yavrum, yavrum.
Allah'ım ben ne halt ettim Allah'ım. Şu ellerim kırılaydı Allah'ım. Ben ne halt ettim, ne halt ettim, ne halt ettim ben. Oh yavrum, yavrum Asiyem, yavrum, yavrum, yavrum. Ay, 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 ay.
Ee, nedir durum? Anladım. E, iyi. Sen ne yaptın peki? Çıktın mı hastaneden? Tamam canım, birazdan görüşürüz. Baba Taylan aradı. Ee, kaza geçiren işçi ameliyattan çıkmış, durumu iyiymiş.
Oh, neyse ki.
Dava açmaya kalkmazlar umarım.
Amele takımı işte canım. Bir iş yapar sana patlar.
Sen karışma anne.
Ay ne var canım? Aa. Haksız mıyım Allah aşkına Ahmet Beyciğim? Aa, bu paralar kolay kolay kazanılmıyor ki.
Zengin misiniz ha?
Hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı?
Merak etme, gitmem bir yere.
Ee, iyi akşamlar.
Çetin, hoş geldin canım. Aç mısın? Yiyecek bir şeyler hazırlasınlar mı sana?
Ee, yok, iyiyim ben. Yani aç değilim. Ee, iyi akşamlar.
Dışarıda yemiştir o.
Özür dilerim. Gerçekten kusura bakmayın ama.
Neydi bunun şifresi ya?
Zenginliğe bak.
Doktor bey, son bir kere kızımı görebilseydim.
Beyefendi, maktul parçalanmış durumda. Tanınmayacak halde. Başınız sağ olsun.
Ah! Yavrum, yavrum. Kadersizim benim başına bunlar da mı gelecekti yavrum?
Babaannem dur ne olur ağlama. Ben sana bir su falan bir şey getireyim.
Asiye Alsancak'ın yakını mısınız?
Analıyım.
Kızınıza ait bazı eşyalar var. Almak için imzanız gerekiyor. Gelin benimle.
Şuraya bir imza atar mısınız? Teşekkür ederim. Bu poşette kızınızın giysileri, bu zarfta da kolyesi var.
Memur bey, emin misin bizim kızın olduğuna? Rahmetlinin eşyası diye verdiler ama Asiye'nin değil bunlar.
Ee, yeni almıştı onları.
Aptal yok senin karşında. Söyle bakalım, ne bu kıyafetler?
Nerede kaldı bu Taylan ya?
Ne kadar mutlular. Bunlarınki hayatsa bizimki ne be?
Aa, camda biri var.
Kim?
Baba bir kız işte. Bir saniye.
Kızım, kızım sen dur, hizmetçi baksın.
Merhaba. Yanlış geldiniz herhalde. Birini mi aradınız?
Yok. Kimseye bakmadım ben.
Kimsiniz? Ne işiniz vardı bahçede?
Dur bakalım baba. Şimdi anlayacağız.
Canım burnu cama dayamış içeri bakıyordu. Baba bence polis çağıralım.
Taylan, polisi ara.
Dur baba, sakin ol. Genç bir bayan sonuçta. Belki yolunu kaybetti ya da bir yanlış anlaşılma oldu.
Bakın burası özel mülk. İzinsiz girilmez. Eğer hemen gitmezseniz polis...
Anladım, tamam polis çağırırsınız. Ama gerek yok böyle şeylere çünkü... Ben Çetin'in nişanlısıyım. Selen.